Konya mutfağının en özel lezzetlerinden biri fırın kebabı. Ve bu fırın kebabını en güzel yapan Ali Ustam'ın yanındayız. Merhaba.
Merhaba Ezgi Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl bir lezzettir? Malzemeleri nelerdir? Ne etidir?
Ezgi Hanım, bu Selçuklu'ya dayanan bir yemektir. Selçuklu'dan gelme. Biz dördüncü kuşak olarak bir asırı geçkin zamandır bu mesleği yapıyoruz. Ben dördüncü kuşak. Bu kuzu etinden meydana gelir. Ön kol dediğimiz kaburga ve gerdan boyun tarafından olan etten yapılır. Etleri böyle bakır tepsilere, tavalara ve büyük leğenlerin içine sıralarız. Bu şekilde az bir su verip kaya tuzu atarız, fırına süreriz. Hem haşlanır hem kızarır. Altta haşlanan üste, üste kızaran alta iner. Bu şekilde aşağı yukarı 4-4,5 saat gibi zaman biriminde pişer. Piştikten sonra da içeride gördüğümüz gibi alüminyum tavalarımızı alırız. Kebaplarımız orada dinlenir. Dinlendikten sonra da bakır tepsilerde pidenin üstüne gram usulü ve yanında soğan vererekten müşterilerimize sunum yaparız.
Harika. Peki kaçta yapmaya başlıyorsunuz?
Bunu gece saat biz 5-5.30'da geliriz. Saat 11 gibi zaman içinde pişer. 11'de hazır olur yani.
Sabah 11'de hazır.
Tabii.
11'de yemeğe gelen oluyor mu fırın kebabına?
Tabii ki 11-11.30'da servisimiz başlar. Akşam 8.30'a kadar devam eder.
Konyalılar eti çok seviyorlar.
Evet, biraz düşkünlerdir.
<laughs> Evet, özel kaplarda ve özel fırında yapılıyor.
Evet, fırın kebabına.
Ne fırını bu?
Evet. Bu taş fırındır.
Hı hı.
Ot tuğlasından yapılır. Altına taş ve tuzdan olur. Yani arasında tuz olur. Isıyı salmaması için.
Hı hı.
Meşe odunu yakarız sol tarafta.
İs olmasın.
İs olmasın. Önce zaten yakarız. Hem haşlanır hem hiç herhangi bir katkı maddesi girmez içine.
Peki ilk önce kendi yağı ve kendi suyu, sadece tuz var, başka baharat yok zaten, et lezzetli.
Kendi yağı kendi suyuyla. Hiçbir şey yok.
Peki bunu fırına vereceğiz. Ne kadar zaman sonra çıkarıp değişim yapılacak?
Vereceğiz. Bunu 2,5 dakikaya bir çevrim yaparız.
2,5 dakikada bir.
Evet.
O zaman atalım.
Tabii ki.
2,5 dakika sonra nasıl çıkıyor görelim. İçeride tepsi tepsi. İçeriye etimizi attık ama içeride başka bir kazan var. Çünkü burada sürekli yapılıyor fırın kebabı. Bunu çıkardık, kıpkırmızı görünüyor. Bu ne kadar zamandır pişiyor?
Bu sabah saat 4.30-5'te giren etimiz. 2,5 dakikaya bir bu yüzü bu kızardı mı öbür yüzünü, öbür yüzü kızardı mı alttakini üste çıkarıyoruz.
Hı hı.
Devamlı devrederek 4,5-5 saat şeklinde bu şekilde pişiriyoruz.
Şahane görünüyor.
Evet.
Et yağını bırakmış.
Suyunu çeker ve kendi yağına bindiğinde kendi rengini bulur kebabımız.
Evet. Allah Allah. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu gönderiyoruz.
Bunu gönderiyoruz. Diğer hazırda dinlenmede olan kebabımızda size sunum yapıyoruz.
4-5 saat pişiriyoruz.
Evet.
Sonra pişen eti dinlenmede ne kadar beklemesi gerekiyor?
Dinlenmede 1 ila 1,5 saat tavada kendi yağını ve suyunu bırakarak daha da yumuşaması, daha da dinlenerek daha lezzetli olması için 1 saat kadar tavalarda dinlendiririz.
İçeride dinlenmiş var.
Devamlı devrolur yani. Tabii içeride dinlenmiş var.
Onu alalım.
Bunu alalım, bunu içeri verelim.
Evet.
Size göstereyim.
Fırın kebabımızın son hali çıkıyor. Gel, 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 gel. Allah! Yağın içinde yüzüyor kebabım. Hii, ustam süper görünüyor.
Evet. Bu gördüğünüz kuzunun ön kolu, gerdanı.
Oo.
Burada tepsilere piştikten sonra, dinlenmeden sonra burada bakır tepsilerde müşteri ne kadar ister? 200 gram, 250 gram, 150 gram, yarım kilo, az yağlı, orta yağlı nasıl isterse bu tırnaklı pide dediğimiz Konya tabirince bunların üstüne gram olarak tartar ve servise göndeririz. Yanında kuru soğan, başka da bir şey olmaz. Acı turşu arzu edene veririz.
Peki burada gramajları görüyorum.
Evet.
50 gram bana uymaz. <laughs> 100 gram. Bunun da gideri yok. Benim potansiyelim sence 200 müdür?
Valla benim müşterilerimden tek başına 800 grama kadar yiyen oldu.
500 müdür?
Ama siz de yarım kiloyu yersiniz.
Evet.
Çünkü hiçbir katkı maddesi yok. Çok hafif bir yemektir. Güzel bir yemektir yani.
Yerim. Yarım kilo yerim.
Yersiniz. Yersiniz.
<laughs> Evet, torpilli istiyorum ben.
Rahatlıkla yersiniz. Derhal.
Şimdi adını lezzetiyle duyuran fırın kebabının tadına bakıyorum. Ay ay. <laughs> Nasıl et ayrılıyor yalnız. Lime lime. Eti sevenler, etten anlayanlar bu lezzeti mutlaka gelin Konya'da yerinde yiyin. Ben yemeğe, tadına bakmaya ve doymaya devam ediyorum.